Bir tane kız çocuğundan bahsediyor. Ön taraftaydı, arkadan haberim yoktu.
Abi onu bir sorun.
Mavine ulaşamadım. Hadi.
Millet hastaneye varmadı. Burada kalan olmayacak.
Burak hadi.
Al çıkar. Çıkar arkadaşlar.
Baktınız değil mi? Kaç yolcu var? Bana hemen yolcu sayısını bildirmeniz lazım.
Başka
Acilen.
Kaza ben seyir halindeyken hep e, benim e, gittiğim yön yol çalışması var. Tek yönlü yol. Karşıda tır geliyor. Bir tane otobüs keskin virajda sollamada. Sollamada kafa kafaya geldik. Baktım e, bu benim yolcular, kendi canımı kurtarmak için arabayı şarampole attım. E, karşıdaki kazaya sebep veren otobüs kesinlikle durmadı, yoluna devam etti. Bunun e, buradaki yetkili arkadaşlarla görüştüm. En kısa zamanda bunun bulunmasını istiyorum. Yaklaşık tam liste kayıptır şu an e, kazadan dolayı. Liste elimizde yok. Yalnız zannedersem on yedi on sekiz kişi var. Saat birde Ankara otogarına çıktım. Van Erciş'e gidiyorum. Mecburi olarak yani kısa bir can çekişmesinden kimseye zarar vermeden arabayı yan yatırdım ki şarampola attım arabayı. Kimsenin canına bir şey olmadı. Allah'ıma bin şükür olsun. Hem bana da bir şey olmadı, yolcularıma da bir şey olmadı. Mutluluğunu şu an yaşıyorum. Araba eğer hasar görmüşse de artık e, başa gelen <laughs> çekilir. Yani en azından kimseye bir şey olmadı. Bunun mutluluğu var.